İşte bak başladı. Evet, Tanerciğimle babam. İki tane yakışıklım benim.
Artist var.
Artist babamla Taner. <laughs> İkinizi de çok seviyorum.
Bu gözlüğümü versene sana.
<laughs> Güzel.
Bu gözlük güzel yapıyor.
Ya dün nazar değdi babama.
James Bond'lara benziyor.
James Bond.
Tak babacığım, video atsın zaten şu anda.
He.
Taner'le beraber babam.
<laughs> Tamam, artist var.
<laughs> Canım benim, Allah ayırmasın inşallah İkinizi birbirinizden.
Amin amin.
Yakışıklılarım benim.
Evet.
<laughs> Baba çok güzel.
Baba çok şık şıklısın.
Baba bir öpücük gönderir misin? Bir öpücük gönder.
Öpücük baba, öpücük gönder diyor. Öp.
Oo.
<laughs> Kameraya da öpücük gönder baba.
<laughs> Canım. Ama sanki seni daha fazla mı öptü ne?
Kamera... Evet, beni biraz daha fazla öptü.
<laughs>
Baba kameraya bir şey demek istiyor musun?
He?
Bir şeyler söylemek istiyor musun? Kameraya çekiyor ya.
Ha. Tabii sizi seviyorum çocuklarım.
Babacığım biz de seni çok seviyoruz.
Hepinizi ayrı ayrı seviyor, gözlerinizden öpüyorum.
Canım babam benim.
Sizin gibi evlatları Allah herkese nasip etsin.
Canım babam benim.
Çok mutluyum.
Evet.
Allah'ıma dua ediyorum, işiniz rast gelsin.
Sağ ol babam.
Amin.
Biz de seni çok seviyoruz. Senin gibi babamız olduğu için de gurur duyuyoruz. Allah sana sağlıklı, uzun ömür versin inşallah.
Ben de sizinle gurur duyuyorum. Bir baba olarak gurur duyuyorum. İftihar ediyorum.
Canım babam. Canım babam benim. Ben şimdi izlettiririm bunu da size.
Yakışıklımı nasıl buluyorsunuz?
Süper. Sen her zaman asil ve yakışıklısın babacığım benim.
Süpersin babacığım.
Canım benim.
Gayet şık.
Gayet şık ve güzel gerçekten.
Biraz da gözlüksüz çekelim baba.
Evet, gözlük çok simsiyah
Haydi çekelim.
Biraz da simsiyah dur.
durdu.
Biraz da gözlüksüz çekelim.
Gözlüksüz. Şöyle ikinizi bir alayım. Aa! Taner sen de az yakışıklı değilsin yani.
İyi tabii kimin oğlu canım sen de? <laughs> Babamın oğlu.
Aynen
Canım.
Aynı zamparalık, aynı şey.
öyle.
Aynı, her şey aynı.
Her şeyle.
<laughs>
Her şey.
Her şeyle aynı.
Evet, vallahi Allah bağışlasın.
Babamda olan her şey bende de geçmiş.
Hakikaten aynı ben.
Ge- gece hayatı, karı kızlar.
Sonra en çok da bana benziyor.
<laughs> Ay Taner ya, itiraflara bak. <laughs>
Taner en çok bana benziyor.
Evet, her yönüyle bak.
Evet, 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 evet.
Herkes öyle diyor. Astrolojide falan.
Değil mi?
<clears throat> Evet, Bülent'e de benziyorlar ama he, kaşlı burnu burnu uzun.
Benzetiyor. O biraz saf duruyor bak.
Baba
Soner, Soner nasıl baba?
He?
Soner.
Soner <laughs> fena değil. Soner aslan gibi oğlum.
Evet.
Gece sabaha kadar uyumuyor, başını bekliyor.
Aferin.
bütün oğulların öyle.
E, benden önce de kendi uyuyor.
<laughs> Sen üstünü, üstünü mü örtüyorsun baba?
Evet, kurban.